Kandil simidimizi yapmak için karıştırma kabımızın içerisine iki yüz elli gram kadar tereyağımızı aldık. Tereyağımız oda yumuşaklığında. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı kadar da elma sirkesi ilave ediyoruz. Hamur işlerinizde elma sirkesi kullanırsanız daha güzel sonuçlar alacaksınız. Eğer elma sirkeniz yoksa bunun yerine üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Burada bir paket kabartma tozu, bir dolu yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı mahlep ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Bunları da boşaltıyoruz içerisine. iki yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Bir tane bütün yumurta. Yanıma dört su bardağı kadar da unumuzu aldım. İlk önce bu malzemelerimizi karıştıracağız. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ederek güzel bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Unumuzun geri kalanını da yavaş yavaş aynı şekilde ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzu hazırladık. Şöyle size yumuşaklığını da göstereyim. Çok güzel, yumuşacık, şahane bir kurabiye hamuru oldu. Bütün tuzlu kurabiye tariflerinizde bu hamuru kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. İçerisine istediğiniz her şeyi katıp mesela chia tohumu gibi ya da başka çekirdek gibi katıp kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de verebilirsiniz. Şöyle biraz bir parça kopartalım. Şöyle elimizde biraz silindir şeklinde açalım. Çok fazla ince olmayacak şekilde. Açtıktan sonra şu iki ucunu birleştiriyorum. Birleştirdiğim yeri şöyle alta getirip parmağımla şu şekilde yaparak sabitliyorum. Ve şu şekilde kenara alıyorum. Yine aynı şekilde şöyle kopartıyorum. Silindir şeklinde, rulo şeklinde açıyoruz. Bu biraz büyük oldu. Şu şekilde ucunu sabitliyorum ve kenara alıyorum.
Bütün simitlerimizi yaptıktan sonra kasenin bir tanesinin içerisine yumurta beyazı aldım. Bir tanesine ise biraz susam aldım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz bir tane simitimizi yumurta beyazına batırıyoruz. Daha sonra susama batırıyoruz ve fırın tepsimize alıyoruz. Ben bir kısmını susamlı, bir kısmını ise çörek otlu yapmak istiyorum. Yine aynı işlemi devam ediyoruz. İlk önce yumurta beyazı, daha sonra susama batırarak simitlerimizi yapıyoruz. Susamlıları yaptıktan sonra çörek otluları içinde şöyle üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Kurabiye hamuru gerçekten de çok güzel oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Bunu istediğiniz başka tuzlu kurabiyelerle de şekillendirebilirsiniz. Mübarek üç ayların içerisinde bulunduğumuz için ben kandil simidi yaparak bu şekilde şekillendirdim kurabiye hamurumu. Daha sonra üzerlerini şöyle çok az çörek otu gezdiriyorum. Susam kadar değil tabii ki, sadece biraz. Çörek otunun kendine has acımsı bir tadı olduğu için susam kadar kullanamayız bunu. Ama şöyle güzel lezzet vermesi açısından, güzel kokular vermesi açısından biraz kullanıyoruz. yüz seksen derece fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Sizler de bu güzel kandil simitlerinden yapmak isterseniz bu tarifi uygulamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel kıyır kıyır bir şekilde oldular. Şöyle alt kısımlarını göstereyim size. Gayet de güzel kızardılar. Sizler de bu güzel videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.